Dinle.
Listen,
Herhangi bir hastalık insan çözümüne boyun eğmene neden olursa
if anything, any sickness causes you to bow to human solution, it will not be the last.
bu son olmayacak. Sorun bu.
This is the problem.
Ve bir kez sana hükmettiğinde çok geçmeden hiçbir insanın seni kurtarmayacağı şeyi getirecektir.
And once it dominates you, soon enough, it will bring the one that no human being can save you from.
Yani yaşadığınız küçüklük Tanrı'nın sözüne göre yaşayıp yaşamayacağınızı görmek için bir sınavdır.
So the little one you are experiencing is a test to see whether you will live by the word of God or not.
Tanrı'nın sözüne baş ağrısı veya migren ile nasıl çalıştıracağınızı bilmiyorsanız, kanser vurursa ne yapacaksınız?
If you don't know how to put the word of God to work with headaches or migraine, what are you going to do if cancer strikes?
Şeker hastası olursa ne yapacaksın?
What are you going to do if diabetes strikes? What are you going to do if you have arthritis against you?
Size karşı artrit varsa ne yapacaksınız? Bu sadece öleceğiniz anlamına gelir. Yani ne kadar az olursa olsun sözü kullan, sözü kullan, sözü kullan.
So no matter how little it is, use the word. Use the word. Use the word.
Yeniden doğdum.
Born again, I've got the life of God in me.
İçimden Tanrı'nın hayatı var. Hasta olmayı reddediyorum.
I refuse to be sick. I refuse to have any oppression in my body.
Vücudumda herhangi bir baskı olmasını reddediyorum.
I refuse to have any growth. I refuse to have an ulcer.
Büyümeyi reddediyorum.
In the name of Jesus.
Ülser olmayı reddediyorum. İsa'nın adıyla. İşte bunu yapıyorum.
That's what I do.
Sağlıkla yürüyorum.
I walk in health.
Sağlıkla yaşıyorum.
I live in health. In the name of Jesus.
İsa'nın adıyla. Ve tüm bunları odamda tek başımda yapıyorum.
And I'm doing all this in my room all by myself.
İçimde Tanrı'nın hayatı var.
God in me.
Varlığımın her zerresi, vücudumun her kemiği, kanımdaki her hücreye. Tanrı'ya şükürler olsun. İçimde Tanrı'nın hayatı var. Çünkü dinle.
Because listen, the power is released when you speak.
Konuştuğun zaman güç serbest kalır.